Nef Farma'nın sunduğu Operatör Doktor Korhan Aslan'la Sağlıklı Yaşam Yolculuğu programı başlıyor.
Sağlıklı yaşam yolculuğunda bizleri takip eden hastalarımıza ve sağlıklı bireylerimize tekrardan merhabalar diliyoruz. Mübarek Ramazan ayına girdik. on bir ayın sultanı. Hepimize, vatanımıza, milletimize ve tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Şimdi bugün Ramazan ayında daha çok görülen hastalıklarla ilgili, özellikle mide ve sindirim sistemi ile ilgili hastalıklarla ilgili bir derleme yapacağız sizlere. Tabii özellikle yaz aylarında oruç tutma saatlerin uzun olmasından kaynaklı mide problemleri normale göre daha sıklıkla görülür. Kastettiğimiz mide problemleri arasında özellikle geçmişinde ülseri, gastriti ya da reflü problemleri olanlar, mide tabii on beş on altı saat açlıkla karşı karşıya kaldığı için bu tür problemlerle nüks ve hastalıkların tekrarlaması, aktive olmasını daha sık görüyoruz. Özellikle bu biraz önce saydığım üç problem, ülseri, gastriti ve reflüsü olanlarda Ramazan aylarında daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Çok hızlı yemek yemek, özellikle iftarda çok hızlı yemek yemek hazımsızlığa yol açar. Böyle on dört on beş saat ya da on altı saat açlık sonrasında mideye birdenbire yüklenmek gerçekten çok ciddi mide problemlerine neden olabiliyor. E, tabii bizim tıp adamları olarak önerimiz şu, inancımız gereği e, tabii ki birçoğumuz sağlık problemleri e, olmayanlar e, oruçlarımızı tutuyoruz. E, iftarda tabii mideye çok fazla yüklenmemek, ana temel gayret göstermemiz gereken nokta. Çünkü çok uzun açlıktan sonra aşırı yağlı bir yemek, mide hacminin kabul edebileceğinden daha fazla yemek yemek, gıda tüketmek, e, mide rahatsızlıklarına, mideye aşırı yüklenmek, mide rahatsızlıklarının ortaya çıkmasına neden oluyor. Fazlaca bilinen bir yanlış, Ramazan ayında oruç tutarken metabolizma yavaşlar. Esasında e, iftar ve sahurda yediğimiz yemekler sonrasında da kilo verimi değil, aslında birçok insan kilo alımıyla bizim poligüncel cerrahi polikliniklerimize başvurur. Metabolizmanın yavaşlamış olması iftarda yenilen yemeklerin sindirimini güçleştirir. O yüzden aslında bizim iftar ve sahur olmak üzere iki ana öğün ve iftardan sonra da birer buçuk saat, ikişer saat arayla iki ara öğünde gıda alımının olmasını öneriyoruz. Tabii gündüz su içemediğimiz için mutlaka yirmi dört saatlik zaman diliminde iki iki buçuk litre sıvı alınması çok önemli. Kronik hastalığı olanlara zaten mümkün olduğu kadar ülser kanaması geçirmiş, çok ciddi reflüsü olan, yemek borusu alt uç iltihabı olanlarda mutlaka oruç tutmadan önce bir uzman hekime başvurmalarını öneriyoruz.
Tabii kronik hastalığı olanlar ve ilaç kullanması gereken, başka problemleri olan kişilerimiz, kişilerde iftar ve sahurdan önce ilaçlarını kullanabilirler. Oruç tutmanın kilo kaybına neden olmadığını, metabolizma yavaşladığı için tam tersine kilo alımına neden olduğunu söyledik. Günlük önerilerde mutlaka iftar yemeklerinin ve e, sahur yemeklerinin dikkatli ve özenli şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Ramazan ayında böyle bol tüketici şeklinde ya da tüketime ağırlık verir şekilde iftar ve sahuru ayarlamamak lazım. Dikkat edilmesi gereken şeyler böyle kızartma, yağlı, sindirimi zor gıdaları almak yerine daha böyle haşlama, ızgara türü, daha sebze yemekleri ve iftarla sahur arasındaki zaman dilimine yayarak gıda tüketmeyi öneriyoruz. Bir çorbayla mesela başlanabilir, hafif bir salata yenilip biraz yürüyüşler yapılabilir. İftar yemekleri sonrası televizyon karşısına geçip uzanmak ya da yatmak hem reflüyü arttırır hem sindirim problemlerinin ortaya çıkmasına neden olur. O yüzden fiziksel aktiviteye çok önem göstermek lazım. Metabolizmayı hızlandırmak için, o gündüz oruç tutma sürecinde yavaşlamış sindirimi hızlandırmak için mutlaka fiziksel aktiviteye dikkat edilmesi gerekiyor. Biz hani biraz tatlı seven bir milletiz. Daha böyle ağır sindirimi zor tatlılar yerine böyle sütlaç ya da meyve tatlıları, güllaç gibi hem de Ramazan ayına daha yakışan tatlılar sindirimi daha kolay olan gıdalardır. Bunların beslenmede daha ön plana çıkarılması sindirim problemlerinin ortaya çıkmasına engel olabilir. Kısa mesafeli yürüyüşler yemekten sonra mutlaka öneriyoruz. Evet, Ramazan ayındayız. Ben kendimde de ve birkaç hastamda da denediğim bir ürün var. Nef Farma'nın bir ürünü. Alamid isminde. Ee, tamamen yerli e, arkadaşlar. Türkiye'de yapılmış bir ürün. Mide rahatsızlıkları için ben de birkaç kez deneme fırsatı buldum. İçerisinde aslında bu bir ilaç değil. Aslında bu bir takviye edici gıda. E, yemeklerden bir buçuk iki saat kadar önce alınması gerekiyor. Aç karnına içilmesi gerekiyor. E, herhangi bir gıdanın içerisine katılmadan tamamen mide içerisinde mide asitini baskılayıcı e, bir etkisi var. İçerisinde doğal ilaç olmadığını söylemiştim. Yani bal, sıla ağacı reçinesi, sarı kantaron, toprak üstü ekstresi ve meyan kökü, meyan kökü ekstresi var. E, midedeki asit salınımını azaltarak mide ile ilgili şikayetleri ortadan kaldırıyor. Nef Farma'ya da bize olan sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyoruz. Programımıza olan katkılarından dolayı. Güvenilir bir ürün. Herhangi bir e, problemle karşılaşmadık daha öncesinde. Sizler de deneyebilirsiniz. Evet, hangi hastalar ne zaman oruç tutabilir? Şimdi ben obezite cerrahisiyle ilgileniyorum mesela. En çok, en sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi ameliyattan ne kadar zaman sonra oruç tutabilir? Biz ilk bir yıl e, obezite cerrahisi geçirmiş olanların oruç tutmalarını çok önermiyoruz. Çünkü midenin uzun süre asit salgısına maruz kalmasını istemiyoruz. O yüzden ilk bir yıl e, mümkünse e, Oruç tutmalarına karşı bir görüş bildiriyorum ben. Evet, Ramazan ayında sindirim sistemi ile ilgili hastalıkların arttığından bahsettik. Dengeli beslenmenin önemine, iftar ve sahurda yemeklere çok fazla yüklenmemenin önemine, hafif gıdalar ile beslenmenin. Mesela sahurda çok yapılan yanlışlardan bir tanesi sahurda çok aşırı miktarda gıda alınarak sanki o bütün oruç süresini sahurda yenilen yemeğin tolere edebileceği şeklinde bir algıya sahibiz biz. E, oysa o şekilde değil, hamur işleri ve çabuk tüketilen, vücudun çabuk metabolizma, metabolize ettiği gıdalardan kaçınmak lazım. Aslında en ideal beslenme çeşidi sahurda tüketilen kahvaltılık tarzı, böyle peynir, zeytin, işte yumurta, protein ağırlıklı, yağ ağırlıklı, içeriği yüksek olan, enerji ve metabolik içeriği yüksek olan gıdalara yüklenmek. O yüzden hani hamur işlerini çok fazla tüketmek gerçekten metabolik olarak insan vücuduna zarar veriyor. Sahurda bunu, bunu tüketiyor olmak. Özellikle sahur yemeğinden sonra hemen yatmamak, uzanmamak gerekiyor. Çok ağır yiyip de birden vücudu istirahate alır isek, ki birçoğumuzun yaptığı yanlıştır, bu sefer reflü, gastrit ve mide ülseri problemleriyle karşılaşıyoruz. Dengeli beslenmenin önemine değindik. Ne kadar çok dikkat edersek o kadar sağlıklı ve o kadar uzun yaşarız. Ee, sağlıklı yaşam yolculuğunun bir programında da sizinle olmaktan gurur duyduk. Okan'a da yeni stüdyosunda bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. Çok güzel, keyifli, sıcacık bir ortam oluşturmuş. Ellerine sağlık diliyorum.
Nef Farma, Operatör Doktor Korhan Arslan'la Sağlıklı Yaşam Yolculuğu programını sundu.